Kargolarımız gelmiş. Güne kargo açmakla başlayalım. Bu bir kutu güzellikten sipariş verdiğim ürünler. Bu C vitamini. Bu serum. Bu da kremi. Leke kremi. Deneyince düşüncelerimi de sizle paylaşırım. Bakalım neler var. Neler almış. Önce onu aç. Bir crop.
Ay rengi çok güzelmiş ama.
Crop bir hırka almıştı. Ay çok da crop değilmiş ha. Yani boyu iyiymiş.
Evet, rengini çok beğendim.
Ay, çok beğendim ben de rengi. Bu da bir sweatshirt.
İyi ki X'e almışım.
Evet. Bakalım. Aa, çok güzel. Bu da crop sweatshirt. Gerçekten iyi ki X'e almışsın. Aa, güzelmiş ha. otuz liraya. Güzelmiş bunlar. Hadi kaldıralım. <laughs> Senin bunu ben çok beğendim ya.
İyi ki X'e almışım yalnız.
Evet, bana da small olurmuş. Bunu ben de bakacağım.
Kalmamıştır çünkü son tükenmeden al diyordu. Açayım mı bunu?
Aç bakalım benimkini de.
Neyse.
Evet, bunlar da benimkiler. Eşofmanı açalım önce. Bizden hiç moda şeyi olmaz.
Aa bu kalınmış.
Evet, kalın.
Rengi güzelmiş ha.
Small.
Ay dur.
Güzel. Modeli de güzel.
Ha burası böyleymiş.
Bunun beli biraz büyük gibi ya. O tight'tı galiba. Fitilli tight.
Hı hı.
Hmm, evet. Tamam. Bu sıkı tutan fitilli tight.
Hmm. Ne bileyim kumaşı ne garipmiş bu.
Güzel bence. Ben zaten böyle kumaş seviyorum. Böyle bir şey.
Dur sen şey yaparken diğerini de açayım mı?
Hı hı. Ben de bir tane crop aldım.
Bak bak.
İyi ki small almışım ha. Aa, güzelmiş. Yani böyle yapınca bayağı büyük oluyormuş. Ben çok kısa olacak diye düşündüm ama böyle bir şey.
Bu da tişört.
Bu da tişörtümüz. Çıt çıtlı. <laughs> Şöyle çıt çıtlı altta.
Son parçamızı Selin açıyor. Aa, bunun kumaşı çok güzelmiş. Evet, bu da böyle bir crop parça. Çok beğendim bunu da. Hepsini Trendyol'dan aldık. İsteyenlere link bırakırım. Böyle. Alışverişimiz bu kadardı. Yuna, bebeği de mi götüreceksin? Biz bugün yürüyerek eczaneye gideceğiz. Kız kardeşimin ilacı var, onu almaya gideceğiz. Şimdi ben araba kullanmayı <laughs> bilmediğim için birazcık yürüyeceğiz. O zamanlarda da size biraz video çekmek istedim. Bizim burası nasıl, nasıl gidiyoruz yürüyerek. Herkes mesaj atıyordu, abla orası köy gibi falan diye. Böyle arabamızı da aldık gidiyoruz. Yuna, gidiyor muyuz? Binelim mi arabaya? Hadi bin. Evet, böyle gidiyoruz. <laughs> Yuna da uzun zamandan beri ilk defa bebek arabasına biniyor. Ben de ilk defa bebek arabası kullanıyorum. <laughs> Bayağıdır. Gerçekten koronadan beri ilk defa böyle dışarı çıkıyorum. Çocuğuma güneş geliyor. Bakın burası böyle yol. Şurası bizim ev. Buradan gidiyoruz.
Bakayım mı?
Çeksene. Burası biraz köy gibi <laughs> değil mi gerçekten de? Şurada ineklerimiz var. İnekler uyuyor anneciğim. Evet. Şu, şu, şu yokuştan indim. <laughs> Yoruldum. Şimdi Selim birazcık sürecek arabayı. Yuna da keyfi yerinde takılıyor. Ee, ben video çekiyorum diye maskeyi çıkardım. Ben de insanların olduğu yerde maskemi takacağım. Maskesiz asla. Evet, böyle bir yer arkadaşlar. Böyle bir yerlerden geçiyoruz. Gözlerim sulandı. Tek başımayken bu yol yürümek çok sıkıcı geliyor. Ama kız kardeşim olunca daha eğlenceli oluyor <laughs> yolda. <laughs> Diyor ki abla diyor bütün çılgınlıkları hep beraber yapıyoruz, farkında mısın? Niye hep beni katıyorsun <laughs> diyor. Değil mi Selin? Ne düşünüyorsun bu konuda?
Yeni yol deneyimlerini hep birlikte keşfediyoruz. Abla diyorum yolu biliyor musun? Yok, senle ilk defa gideceğim. Bize de macera alıyor. Ufak çaplı.
Evet, tek başıma sıkılıyorum gerçekten. İyi ki kardeşim var.
Yuna'yı da gösterelim. Yuna da elinde suyu. Şunu komple açalım bari. Zaten güneş geliyor. Göremiyor çocuğum. Arada susayınca suyunu da içiyor. Yuna el salla. Merhaba yap. <laughs> Selin eczaneden ilacını aldı. Şimdi gidiyoruz. Bir elle sürüp bir elle video çekmek çok zormuş arkadaşlar. O yüzden şimdi markete gideceğiz. Markette çekerim. Uzun zamandır döner yemiyorduk. O yüzden Selin'le döner aldık. Yuna da durmuyor. Gidiyoruz. Olmazsa olmaz BİM. BİM'e geldik. Şimdi buradan da alışverişimi yapıp çıkıyorum. Alışverişimi yaptım. İki yanına gideyim. Kahküllerim de terden halt oldular. Yuna da çikolatasını kaptı. Hadi gidelim. Evimize gidelim. Yuna merhaba yap, merhaba. <laughs> Yuna çok mutlu dışarıdayız diye. Selin de şoka girdi şimdi. Onu bekliyoruz burada. Karşıya geçmedik biz arabayla. Keyfe bak. Bum bum bum. Bum bum bum. Üstüme bakıyor.
Hadi gel. Hadi teyzeyi yakalayalım. Hadi git teyzeyi yakala. Koş. Taş hastasısın ya. Bütün taşları almak istiyor yani. Gelmeyecek misin? Koş. Mö'ye mi gideceksin? Şu evde mö'ler var. Hadi gel. Gel. Yine bak. Biz eve geldik. Değil mi? Hı. Kendi yürüyecekmiş. Yana gel hadi.